Rüyada kar görmek ne demektir? Neyi ifade eder? Sevgili kardeşlerim, rüyada kar görmek hastalıklardan şifa bulup iyileşmeye, menfaatli şeylere, faydalı şeylere ve rızka işaret edilmektedir. Mevsiminde, yani kışın soğuk havada kar yağdığını görmek, üzüntü ve kederden kurtulmak manasına gelir kardeşlerim. Ancak mevsimsiz kar yağması o hastalığa ve bazı işlerin ertelenmesine işarettir kardeşlerim. Rüyada kar hastalığa işaret, geçim ve üzüntü demektir. İmam-ı Nablusi'ye göre rüyada karla ateşi bir arada görmek muhabbetle sevgiye yorumlanır kardeşlerim. Bazen de rüyada kar görmek rızık demektir, mal demektir, yaşam demektir ve ucuz mal anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Böyle yerde biriken fazla kar birikmiş diz hizasına, bel hizasına çok böyle kar birikmiş. O da kardeşlerim idare tarafından, yönetim tarafından, bu iş hayatında olur. Efendim, şehri yönetimi, beldenin, devletin yönetimi anlamında da algılanabilir. Yönetimden gelecek olan bir takım sıkıntı ve zorluklara işaret etmektedir. Rüyada kar yağdığını görmek neye ibaret, işaret, onu bakalım kardeşlerim. Sizler de bu arada inşallah videomuzu beğenmeyi ve bu içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın can kardeşlerim. Rüyada kar yağdığını görmek kardeşlerim bir yolculuğa yahut bir işten zarar görmeye tevil edilir sevgili dostlar. Kışın soğuk bölgelerde kar yağdığını görmek hayrın ve bereketin işaretidir. Fakat mesela bahar mevsiminde, yaz mevsiminde kar yağdığını görmek kardeşlerim bu mağlubiyet anlamına gelir. Yenilgi anlamına gelir. Kayıp anlamına gelir. Ancak genel mana itibarıyla rüyada kar yağması güzelliklerin habercisidir kardeşlerim. Özellikle kış mevsiminde kar yağması rüya sahibi için üzüntü ve kederin bitmesine işarettir. İslami tabir kaynaklarına baktığımızda kar yağdığını görmek böyle çok geniş rızka, mutlu hayata, fazla mala kardeşlerim işaret eder. Soğuk yerlerde kar yağması hayır ve bereketin çok olmasına, sıcak yerlerde kar yağması da kıtlık ve kedere yorulur kardeşlerim. Yani bir olayı, bir nesneyi mevsiminde, zamanında görmek iyidir.
Ama mevsimi dışında görmek iyiye yorulmaz diye ifade edilir. Mesela derler ki soğuk havalarda kar yağdığını görmek çok büyük rızka çıkar diye ifade ediyorlar kardeşlerim. Kar yağışı rüyaları genelde hayra yorulur kardeşler. Sevgili kardeşlerim, beyaz kar huzur ve mutluluk demektir. Sevgili kardeşlerim, yaz mevsiminde mesela kar yediğini görmek, yazın kar yağmış ve kar yiyorsun. Bu da bereket ve fayda görmeye tevil edilir kardeşler, tabir edilir. Kış zamanı mesela soğuk bir havada kar yediğini görmek, o da fenalık, sıkıntı gibi manalara delalet eder. Evet, genel anlamı helal mal elde edeceğinize yorumlanmakta, geçiminizin güzel olacağına kardeşlerim tabir edilmektedir. Bunu da ifade etmiş olalım. Normal bir şekilde biriken kar bolluğa ve berekete kardeşlerim işaret eder. Kar üstünde yürüdüğünü görmek, böyle karda ayak izlerini görmek, o da bir sürprizle, güzel bir sürprizle karşılaşacağınıza tabir edilir. Kışın görülürse dertlerin biteceğine, yazın bu görülürse yine hayatın ani değişiklikler gösterebileceğine, bu yüzden de bir takım plan projelerin böyle alt üst olacağını falan da ifade ediyorlar tabir alimleri. Onu da paylaşmış olayım sizlerle. Rüyada evin içinde kar görmek kardeşlerim, evin içine kar yağması, Allah muhafaza etsin o eve bir bela veyahut musibet geleceğine işaret. Evet, Allah'ım uzak etsin inşallah. Sevgili kardeşlerim, pencereden böyle rüyada camın kenarından pencereden kar yağışını izliyorum diyor. Bu neye işaret? O üzüntülerin son bulacağına, sorunların, problemlerin biteceğine, ancak kardeşlerim dikkat edilmesi gerekiyor. Bir tehlike atlatılacağına işarettir. Tedbiri elden bırakmayarak o tehlikeyi asgari zararla böyle atlatmayı Allah nasip etsin inşallah. Madem yazılmış gelecek böyle bir karar bizim için, bir zarar var. Tedbiri elden bırakmayarak kardeşlerim en az seviyede, minimum seviyede zararla atlatmak güzeldir o zaman, değil mi? Kar yağıyor ve karlı bir havada üşüdüğünü görmek. Üşüdüğü için hatta böyle ateş yaktığını, ısınmaya çalıştığını görmek kişinin sevdiği bir kişiyle evleneceğine delalet eder bekarlar için. Kardeşlerim, karda böyle yuvarlandığını, karların içinde yatıp yuvarlandığını görmek, o da rızkın bolluğuna işaret eder.
Rüyada böyle lapa lapa kar yağıp her tarafı doldurduğunu görmek kardeşlerim, o da geleceğe yorumlanır. Karın böyle az yağdığı ve yerleri örtmesi o yere gelecek berekete delalet, lapa lapa yağması daha da hayırlıdır kardeşlerim. Bol kazanç anlamına gelir. Şansın, talihin sizden yana olduğunu kardeşlerim ifade eder. Bir insanın üzerine kar yağdığını görmesi, eğer tutukluysa tahliye edileceğine, beklemediği bir yerden büyük bir menfaat göreceğine işarettir sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Böyle kar fırtınası tipi falan böyle rüyada kar fırtınası gibi şeylere şahit olmak, o da çiçek, kızamık, veba gibi, böyle taun gibi kardeşlerim salgın hastalıklara, bazen de harbe, savaşa işarettir. Çeşitli hastalıklara kardeşlerim işaret olur diye ifade ediliyor kaynaklara baktığımızda. Rüyada böyle dağların üzerinde kar görmek, o da ekin ekilip ziraat yapılan ve yağması faydalı bir zamanda kardeşler arazinin karla kaplanacağı gibi nebatat, böyle bitkiler, yeşillikler, bakliyat, hububat gibi onlar da o tür maddelerde sevgili kardeşlerim bereketin, bolluğun olacağına, bitkilerde, gıdalarda bolluk olacağına işarettir. Dağlarda kar olduğunu, dağların tepelerinde böyle kar yağdığını görmek. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, mevsiminde olursa iyidir, mevsiminde olmasa bir takım problemlere işarettir diye ifade ediliyor genel mana itibarıyla. Sulu kar görmek kardeşlerim, insanın sulu kar yağdığını görmesi işlerin sağlamlığına işarettir. İyi şekilde idare edildiğine işarettir. Allah'ım hayırlara vesile eylesin inşallah. Can kardeşlerim hayrını daim etsin Rabbim. Ve sizler de tabirlerini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa inşallah onları bize yazın, yorum kısmına ekleyin. Onların da tabirlerini paylaşırız sizlerle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.